Yanımda her zaman olduğu gibi sevgili Ali Kerim Öner yer alıyor. Evet, şimdi yerini aldı. Evet, ben Hasan Mustan, karşılaşmayı birlikte anlatacağız. Taç çizgisine paralel bir koşu yaptı. İçeri baktı. Bir şut. Şut ve gol! Golün zamanlaması daha iyi olamazdı. Buram buram kalite kokan bir gol izledik. Mücadelenin ilk golü için çok beklememiz gerekmedi. Erken gelen gol ve skor bir sıfır. Şimdi Lionel Messi. Çaktı şutu kaleye. Atak devam ediyor.
Müthiş gerçekten.
Şutu gol! Bu gol farkı ikiye yükseltti. Kaleci elinden geleni yaptı ama yeterli olmadı. Golün faturası büyük ihtimalle kaleciye kesilecek. Evet, skor iki sıfır. Ve Lionel Messi. Pas isteyen Muntari. Harika bir pas, kaleye bakıyor. Abate. File bekçisi duvar oldu. Gole izin vermedi. Şık bir kurtarışa imza attı.
Kaleciye diyecek laf yok.
Bir orta. Karşı atak şansı. Messi. Messi. Şutu kaleci rahat kurtardı.
Savunma offside taktiği yapmaya çalışıyor ama çok önde kuruyorlar çizgiyi. Böyle giderse bu tür pozisyonlar çoğalır.
İlk yarıda dakikalar hızla ilerliyor değerli izleyiciler. İlk yarının ortalarına geldik. Kurtić. Pası aldı. Abate topun geçmesine izin vermiyor. Pas için boşluk arıyor. Vurabilir. Önü boş, gol pozisyonu ve gol! Bu gol farkı üç yaptı. Rakipleri karşısında ezici bir üstünlükleri var. Tek kale maç oluyor desek yanlış olmaz sanırım. Harika bir takım oyunu örneği sergilediler bu golle. Altyapı takımlarına ders olarak izletilecek bir gol. Golün ardından santra vuruşu yapıldı. Skor üç sıfır.
Çizgide orta şansı. Messi. Vuruş isabetsiz, out.
Bireysel becerileri gerçekten de çok yüksek bir oyuncu. Nefis hareketlerle geldi fakat vuruşu gol getirmedi.
Messi. Araya bir pas tehlike yaratır. Son düdük çaldı ilk yarıda kırk beş dakikalık ilk devre sona erdi. Evet, ilk yarı üç sıfır sona erdi. Maçın ardından tüm golleri ve önemli pozisyonları türkçe spiker nokta com adresinde izleyebilirsiniz. Milan Palermo mücadelesindeyiz. Bir pas istemişti, şimdi aldı. Şimdi bir orta. Savunma topu tehlikeli bölgeden çıkarttı. Gelişi güzel bir uzaklaştırma oldu. Dışarıda top, taç atışı yapılacak. Top kaybı karşı atağa dönüşebilir.
Savunma dönemedi.
Destek bekledi. Enfes bir pas. Kaybetti topu. Gol şansı var. Riske girmedi, korner attı topu. Ortası içeriye doğru. Pasın yolunu kesti ve aldı topu. İleri oynadı. Orta pozisyonu. Çekti topu, kaleye baktı. Kademe yerleşemedi. Atak tehlikeli olabilir. Topla ilerliyor. İkinci devrenin son bölümlerine girdik. on beş dakikalık bir süre kaldı. Çok kritik dakikalar. Gol pozisyonunda Lenz. Yandan reklam panolarına gitti.
Enfes bir depar attı topla birlikte. Savunmanın böylesine süratli bir oyuncuya daha yakın oynaması lazım.
Topu havadan ileri göndermek istedi. Boateng. Muntari. Bir asisti var mücadelede. Zeko ortaladı. Şut pozisyonu. Vurdu, gol oldu, gol! Tek kale maç şeklinde geçen bir mücadele izliyoruz değerli izleyiciler. İzlemeye doyulamayacak akıl dolu şık bir gol izledik. Oyunun kontrolünü tamamen ele aldılar. Tempoyu istedikleri gibi yönlendiriyorlar. Kanada uzun bir top. Şut kalecide kaldı. Ben Hasan Mustan, yorumcu koltuğunda da değerli meslektaşım Ali Kerim Öner. Birlikte günler öncesinde geldik İtalya'ya değerli izleyiciler. Evet, San Siro'dayız. Olağanüstü bir atmosfer var burada.
Merhaba Hasan.
Evet.
Ekranları başındaki seyircilerimize de merhabalar.
Sevgili seyirciler, Milan Palermo mücadelesindeyiz. Boateng. Ara pası. Uzak mesafeden kaleye. Bir anlık hata pahalıya mal olabilirdi ama sonuç çıkmadı bu kez. Aşırtma bir pas defansın arkasına. Karşı atak hızlı gelişiyor. Savunma yerleşemedi. Messi koptu gidiyor. Lionel Messi. Kaleye! Organize geliyorlar ancak son vuruş gol getirmedi.
Kademe hemen yerleşti.
Topla buluşan Bojan Krkić. Şimdi pası Messi'ye. Son anda dokundu, kaleci gole izin vermedi. Son anda bir müdahale geldi ve ataktan sonuç çıkmıyor. Yerinde bir müdahale geldi ve topu tehlikeli bölgeden uzaklaştırdılar. Çok sert bir şut ve şapka çıkartılacak bir kurtarış izledik kaleciden.
Şöyle bir denedi o mesafeden ama top iyi falso almadı.
Kaleye bakıyor. Rastgele bir vuruş ve uzaklaştırdılar topu.
Neredeyse ilk otuz dakika bitmek üzere. Yumrukladı topu kaleci son anda ve tehlikeyi uzaklaştırdı. Baktı kaleye. Direkt kaleyi düşündü ama kaleciyi çalıştırmaktan başka bir işe yaramadı açıkçası.
Uzak mesafelerden çok sert ve etkili vurabilen bir isim. Yine güzel vurdu aslında ancak isabet ettiremedi bu kez.
Boyan. Quagliarella. Pas için boşluk arıyor. Vurabilir. Ve köşe vuruşu. Topla ilerliyor.
Faul olması lazım bunun.
Sarı gördüğü pozisyon sonrasında bir kırmızı kart da olabilirdi aslında bence.
Hakem kırmızı göstermeye çekindi diye düşünüyorum. Oradan direkt kaleyi de düşünebilir.
Ortası ceza sahasına. Düdük ilk yarıyı sona erdiriyor. İlk yarı golsüz tamamlandı değerli izleyiciler. İkinci yarıda bakalım gol ya da goller görebilecek miyiz? Milan Palermo mücadelesindeyiz. Pası aldı. Ortası içeriye. Etkili bir kafa. Zamanında müdahale ve tehlikeyi uzaklaştırdılar. Nefis bir şut, klas bir kurtarış. İki klas hareket izledik.
Müthiş vurdu yalnız.
Bir orta. Şut. Nocerino. Quagliarella topla ilerliyor. Öne doğru uzun bir pas. Boyan. Boyan Krkić.
Etrafına bakıyor. Kurtić, İličić, Kuçka. Çok kolay kaybetti topu. Henüz bir gol sesi duymadık. Son anlara girildi. Hakemin düdüğü saatinde. Özür diliyorum, hakemin düdüğü elinde, saatine bakıyor. Messi pasın geçmesine izin vermedi. Messi'den nefis hareketler. Bir şut. Vuruşu gol! Canlı yayınımıza başlıyoruz. Herkese merhabalar. Grup maçlarında çok kritik bir dönemdeyiz. Geriye kalan maçlar gerçekten büyük çekişmeye sahne olacak. Ali Kerim Öner ve ben Hasan Mustan mücadelenin anlatımında sizlerle olacağız. Evet, Celtic Milan mücadelesindeyiz. Hooper, Zeko, Iniesta vurdu. Kaleciyi yokladı ama file bekçisi yerinde.
Uzaktan çok iyi vurdu gerçekten. Mesafe kavramı yok adamda. Her yerden vurabilecek bir yetenek o.
Atak devam ediyor. Pas yerine ulaşamadan araya girdi ve kesti. Tehlikeli geldiler. Az adamla yakalandı savunma. Orta yapma düşüncesi. Şut pozisyonu. Harika ataklarla geliyorlar ancak gol gelmedi.
Çok oyalandı. Biraz daha hızlı olabilseydi farklı olurdu ama savunma çabuk döndü.
Kayav. Topla buluşan Maxwell. Ve Iniesta. Tvasik. Gerson. Zeko. Boateng. Pas için boşluk arıyor. Tehlike büyüyor. Attı şutu. Nefis bir şut, klas bir kurtarış. İki klas hareket izledik. Şimdi ortaladı.
Gelişine! Güzel düşünce ama isabetsiz oldu.
Uzak mesafelerden çok sert ve etkili vurabilen bir isim. Yine güzel vurdu aslında ancak isabet ettiremedi bu kez.
Maçın otuz dakikalık bölümü geride kaldı. Tvarsik aklındakini uygulayamadı ve kaptırdı topu. Kayav. İçeri baktı ancak destek gelmedi. Gol pozisyonu. Kaleci çıktı, bir yumruk ve uzaklaştırdı tehlikeyi. Topu aldı. Boateng doğrudan kaleye. Şut harika, kurtarış daha da harika. Nefis bir pozisyon izledik.
Çok uzaktan çok sert vurdu ama kaleciyi zorlayacak kadar kaliteli değildi vuruşu.
File bekçisi pozisyonu iyi takip etti ve rahat aldı.
Müthiş vurdu yalnız.
Bir şut kaleye. Şut direkte patladı, geri döndü. İnanılmaz bir an. Çok büyük şanssızlık. Uzaktan vurdu. Yine kaleci, yine kaleci. Savunmanın açıklarını tek başına kaleci kapatıyor neredeyse. Düdük geldi ve ilk yarıyı tamamlıyoruz. İlk yarı golsüz geçildi. Türkçe Spiker nokta com'un sunduğu mücadele tüm heyecanıyla devam ediyor. Celtic Milan mücadelesindeyiz. Messi koptu gidiyor. Lionel Messi. Attı kendini şutun önüne, geçmedi vuruşu. Bir daha. Teknik bir vuruş ve gol!
Gol geliyorum demişti.
Mücadelenin ilk yarısı golsüz eşitlikle tamamlanmıştı. İkinci yarıda ilk gol geldi. Skor bir sıfır. Nokta atışı bir vuruş yaptı. Tam istediği yere gömdü adeta topu. Harika bir gol. Milan mücadelenin açılış golünü kaydetti. Tabii bir sıfır tehlikeli bir skor. Cooper araya bir pas tehlike yaratır. Evet, bu arada kalkan bayrak vardı offside için. Şimdi en direkt serbest vuruş kullanılacak.
Destek bekledi. Olağanüstü bir ara pas attı. Gol pozisyonu. Kaleci başarılı, gole müsaade etmiyor. Pas istemişti, şimdi aldı. Şut pozisyonu. Ataktan sonuç gelmedi. İkili mücadeleden serbest vuruş kararı çıktı. Ortası içeriye doğru. Bir voley. Tvardzik. Çok kolay kaybetti topu. Ara pası. Gelişi güzel uzaklaştırma oldu ama sonuçta tehlike uzaklaştı tabii. Ve Balotelli.
Fizik olarak hala güçlüler. Enerjileri de yüksek ama gol yollarında daha etkili olmaları lazım. Bir yenilgi daha taraftarı üzer.
Yan hakemin gözünden kaçmıyor offside pozisyonu ve en direkt serbest vuruş. Aradan bir pas düşüncesi. Şimdi Balotelli kaleye baktı. Zamanında müdahale ve tehlikeyi uzaklaştırdılar. Dzeko. Dikine uzun bir top. Pasın geçmesine izin vermiyor. Araya girdi ve aldı. Kaleye baktı. Savunmadan döndü. Bir daha.